Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda anneannemle dedem birbirlerini ne kadar iyi tanıyorlar, nasıl tanışmışlar bunu göreceğiz. Kahkahadan kahkahaya, maceradan diğer maceraya geçeceğimiz hikayeler sizi bekliyor. Fazla laf uzatmadan anneannemle dedeme söz vermek istiyorum. Dede, kendini tanıtır mısın? Kaç yaşındasın, nasılsın? Ondan sonra anneanneme söz vereyim, anneannem tanısın, sonra hikayelere geçmek istiyorum.
Sivas, Hafif Yarıhisar doğumluyum.
Kaç doğumlusun?
1950.
1950.
İlkokulumu Yarıhisar İlkokulu'nda bitirdim. Askere gidene kadar köyde ikamet ettik. Askere biraz erken gittim ben, yani köy işe gireyim diye. Burada halamın kocası vardı Sivas'ta. Askerliğini yap gel, seni burada işe sokak, ondan sonra seni evereyim dedi. Ben de onun için yaşımı büyüttüm.
Kaç yaş büyüttün yaşını?
5 yaş. 5 yaş büyüttüm. O zamanlar kendimi gösteriyordu yani. Hakim hemen karar verdi. 53'ten 48'i yaptı. Oradan askere gittim. Geldi. Gelir gelmez babam geldi, o zamanlar Sivas'a göçmüştü. Sivas'tan yer almıştı. Askere giderken köyden gittim. Gelirken Sivas'a geldim. Sivas'ta da işte 3 ay sonra nişanladılar beni. 3 ay sonra düğünüm oldu. 3 ay kaldık. 6. ayda da köy hizmetlerine işe girdim. Yağcı olarak, greyder yağcısı olarak köy hizmetlerine işe girdim. Öyle orada 35 sene köy hizmetlerinde greyder operatör olarak çalıştım.
Anneannem tanısın biraz da kendini.
Afik Yarıhisar doğumluyum. 73 yaşındayım. Sivas'tayım. 5 tane çocuğum oldu. Oradan sonra ev hanımıyım.
Nasıl tanıştın yenge sen?
Komşumuzun oğluydu.
Böyle en ince detayına kadar anlat.
Aracı
Ben anladım yani.
Tamam dur, dedem anlatsın.
13 yaşındayken tanışmaya başladık.
Zatı gidip geliyorduk.
Oradan geliyorduk. Komşumuz eve çıktığımda görüyorduk. O beni görüyordu. Ben onu görüyordum derken oradan sonra birbirimizi, ben de annem yoktu. Babam da komşular everek dediler yani şey yapak deyince ben yoksa o zaman evlenme benim şeyimde de yoktu. Aklımda da yoktu yani. Anası yok dediler. Bir bacım var ufak. İlla everek dediler. Kimsesi yok falan derken bu da yetişkin kızıydı yani benden 2 yaş büyük. Oradan gidip gelirken halam da bunlar da gelinliydi. Şuradan buradan derken Safiye'yi sana lak malak derken benim de gönlüm düştü. O zamanlar tam 5 sene gördük yani tanıştık. 5 sene, 5 sene.
Aşkı tam anlamıyla yaşadınız yani.
Evet, 5 sene yaşadık. 5 sene sonra ben askere gittim. 2 de askerlik yaptım o zamanlar. Askerde de yani mektuplaşıyorduk, görüşüyorduk. İşte askerden benim terhis olduğum gün 1971'in 1. ayın 15'inde terhis oldum. Askerliğimi Çorlu'da yaptım. İstanbul Çorlu'nun içinde yaptım. Ben orada terhis olduğum gün burada benim kahvem içtiler. İçtiler dediler ki böyle böyle bugün kahven içiyor dediler. Sivas'a geldim. 3 ay durdum. 3 ay sonra düğünümüz oldu. Mart'ın 15'inde de düğünümüz oldu yani. Burada evimizi yaptırdık. Bir bodrum bir kat 76 lira daha babamın defterinde yazıyor yani. Bir bodrum bir de bir kat binayı 76 liraya yaptırdık. Daha yani 1973'te.
Senesinde.
50 sene oldu.
73'te başladık.
55 sene oldu.
85'te tamam ettik binayı yani. Ondan sonra birimiz işte o zaman öyle yani.
Zamanın parasıyla şimdi trilyona yakın değil mi?
Sivas'ın hemen hemen tüm 1228 koyu var.
Ha.
Hemen hemen hepsine de gitmişim. Yani gitmediğim köy yokturdur. Kar mücadelesinde kışın ekseriyete kar mücadelesinde çalışırdım. Düğünüm oldu benim. 40 gün eve gelmedim yani. Gurune gittik çalışmaya greyderle izin bul gelemiyor. İzine gelemiyorduk. O zamanlar yol yok, iz yok. Gece gündüz koyu hizmetleri çalışıyordu yani. Şimdiki bir de yok. Şimdi artık yollar yapıldı, bilmem ne yapıldı. Şimdi izinler 2 güne çıkarıldı. O zamanlar pazar günü bir gün izin veriyorlardı. O da duruyordum, bir hafta çalışıyordum. Bir hafta sonra şef geliyordu. Bu hafta çalışacaksınız, izin yok. Yol yok ki yani bütün millet hep şey yapıyor o zamanlar. Köy hizmetlerinin 4 tane makinesi vardı yani. Biz girdiğimiz zaman. Sonra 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 her şeyler düzeldi. Emekli olandan sonra işte aygaz bayi açtık uşaklara. Uşaklar askerden geldi.
Ha.
Çalıştık.
Vallahi.
8-10 senede onunla uğraştık.
Ne 8-10 sene?
Oradan da pek
2 sene, 1,5 sene.
ya Rabbi sen bilin. En az 5 sene sürdü. Çalıştık işte çabaladık. Öyle derken kızlar büyüdü, gelin oldu. Oğlanları everdik.
Sen bu arada ne ettin anneanne? Biraz da sen anlat bana.
Ne etmedik?
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Anlat bana, başla.
Yalnız birini söyleyeyim ki.
Birden başla işte. Yoksa video böyle durarak ömür boyu gider.
Eviyle uğraştım, çocuklarımla uğraştım. Aha bu evlerin yapısıyla, süpürmesiyle uğraştım.
Yemeğiyle, içmeyle.
Yemeğine, içmek, yemek pişirdim. Çocuklarımın üstü başı, makine yok. Elimde yiyordum. Makine yoktu.
Nasıl tanışmıştınız demiştim ya, dedem anlattığından başka bir şey eklemek ister misin?
Ha. Anlatı da ne anlatacağım?
Başka bir şey eklemek istediğin var mı mesela bundan?
Yok, ne gelmiş geçmiş. Çok maceralar geçirdik. Dünyayı biz yarattık belledik. Halbuki öyle değilmiş.
Köyden Sivas'a geldiğinden pişman mısın?
Pişmanım, çok pişmanım.
Şu anda Sivas'ta yaşadığından pişman mısın?
İki betonun arasında yaşasam ne olacak, yaşamasam ne olacak? Vallahi.
Bahçede kendini kurtarıyor. Yoksa
Köyde duraydım hiç olmazsa belki hiçbiri de bir terbiyesizlik yapmazdı.
2 tane ineği olurdu. 4 tane davar olurdu. Orada
Anneannem o hayatı seviyor zaten.
Davar ederdim, inek etmezdim, koyun ederdim.
Bahçede de gidiyor ya.
Koca binalarımız bomboş kaldı, eren veren babamın ocakları. Giden yok, gelen yok bak. 50 senedir de daha hale çalışıyorum, daha hale çalışıyorum.
biz geldiğimiz zaman Çukurbostan'da yol yoktu, ev yoktu.
Emme yoksulluk görmedim.
Buralar hep bostan, tarla gibi buralar şeydi yani hiç.
Pisliğin içiydi, gönlün geçerdi.
Birbirinizden şikayetçi olduğunuz bir şey var mı peki?
Şantiyelere giderdi.
Yok ben
Ben evde hem evin işi hem dışarının işi erkek gibi kızımla görerdim.
Evlenmeseydim dediğiniz oldu mu hiç?
Hiç de demedim onu.
olmadım, yok öyle bir şeyimiz.
Hiç pişman olmadım. Yok da bazı dövüşüşün sen olmayaydın keşke ben
Pişman olmadık, yok.
Arada bir tartışmalar oldu ama ondan sonra
senden oldu.
Tartışmalar oluyor da yani oldu, oldu ama
Oldu. Herkesin oluyor. Olmadık diye kimsenin yok. Emme lafımı dinleyeydi.
bin kere şükürler olsun lafını.
Lafımı dinleyeydi. O dinlemediğinin ucundan huzursuz olduk. Yoksa çok güzel gidiyordu düzenimiz takanımız. Takdiri ayı böyleymiş. Şimdi lafımı dinliyorsa dinliyor, dinlemezse ben de onunkini dinlemiyorum.
Hiç dinlemeden her işimi yapıyorum. Umuruma saymıyorum.
Dedemin kendi özelliğini sevmediğin özellik neydi?
Lafımı dinlemesi.
Lafı dinlememesi.
İnadıma iş yaptı, dinlemedi. Dinlemediğinin ucundan da var serveti kaybetti.
Kaç trilyonluk bir serveti vardı anneanne. <laughs>
Çok. Beraber biriktirdiydim. 3 tane evim vardı. Arabam vardı.
Of of of.
3 tane arsam vardı.
Dede senin anneannem de sevmediğin özelliğin ne?
Çok konuşmaz.
<laughs> Ay.
Başka.
Ay.
Ağam bile derdi ki senin gibi gelin yok şu memlekette ama şu dilin olmasa derdi.
O dilimi siz ettiniz.
Hiç o dilin olmasa derdi.
Benim o dilim hiç konuşmuyordu.
Başka şey yok, hiç şu dili bir şey yapıyor, getiriyor, getiriyor, yapıyor, ediyor güzelce, ondan sonra da senin başına kalkıyor.
O dilimi benim babam hiç konuşturmazdı sizin beceriksizliğinizin yüzünden.
Başka bu şey yoksa her şeyi de dört dörtlük.
O dilimi siz çıkarttınız.
Ama
Keşke Emine o dilim evvelce olaymış.
şu dilin olmasaydı, yoksa ben her özelliği de her şeyde çok iyiydi. Çok da sevdik, çok da yedik, çok da içtik.
Çünkü işini bilmiyor, dengesiz, elinden bir iş gelmiyor, sorumsuz.
Ama böyle şey yapıyor, ediyor, sesini kessin sen.
Teker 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 konuşun anlaşılsın.
Sorumsuz.
Allah Allah.
Sorumsuz.
Ha sor.
Sorumsuz.
Ha da.
Şunu kaldır desem onun birini kaldırır birini orada koy, sorumsuz.
Ha bak işte kendi hep kendi konuşayım diyor. Daha hala kendi konuşuyor.
Sorumsuz erkek mi?
Ha işini bilecek.
Geç. Keşke şimdiki aklım olaydı. Kim sorumlu erkek? Kim lafından çıkmayacak? Kim evinin düzenini, takanını, kırığını, çıkını bilecek? Sorumluluğunu bilecek, parasının kazandığı parayı, kıymetini bilen erkeğe helal olsun erkek dedim.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Neden annenle ve dedenle video çektin diye soracak olursanız, ileride çocuğum olduğunda onu açıp izletebileceğim bir anı olarak, ailemin açıp izleyeceği bir anı olarak, bizi takip edenler de bizim ailemiz olduğu için onlarla da bu videoyu paylaşmak istedim. Öyle bir anı olarak bir video bırakmak istedim ortaya. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Soranlar olacaktır illaki, ona da cevabını verelim burada. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Acını görsetme ya. Çok variyetim yok.
Allah işlerini, güçlerini rast getirsin.
Olanı da ben kızlarıma söyledim. Paylaşın, evinizi yaptırın daha. Dövüş çeki çıkartma dedim ben.
Ben sana bir kağıt getirsem hepsini benim üstüme imzalasın anlarım.
Niye senin üstüme imzalayayım ya?
Sen anlatmam.
Diyeyim ki.
Yaşadığın, unutamadığın bir tane anıyı anlat. Dedemle ya da dedemsiz. Haydi. Dedemle ya da dedemsiz. Şu anda hatırladığın, hiç unutamadığın bir anı mesela.
Merdivenle gelirdi, birbirimizi isterdi. Herkes bize davacıydı, koymuyordu, vermiyorlardı. Kubbeden aşağı inerdi, beraber otururduk, dururduk.
Merdivenine koydu, ikinci kata kadar çıkardı değil mi?
Çıka ikinci kat kadar var tabii. Ne? Şimdi birinci kat ha. 3 metre var mı şura?
Yani dedem zamanında hızlıymış ya.
Birbirimizi görmezsek beli olurduk. Birbirimizi görmezsek beli olurduk. Ya kaş edecektik ya göz edecektik. Cemalgil'in orada pencere vardı. O pencerenin samanın üstüne gelirdi Gülizar'la ben de İsmail Ağa'nın taşının üstünde otururduk. Oradan o bakardı, biz de oradan konuşurduk.
Ben eve gizlice sokuyordum tabi bu arada.
Gizlice her yere girerdi.
Baban yakalamadı mı hiç?
Anam yakaladı. Babam hiç yakalamadı. Anam yakaladı. Ahurun seküsünde.
Oturuyoruz. Anam yakaladı. Tez gel orospu, tez gel dedi. Ben de dedim ki baban gideyim sesleyeyim gelsin öldürsün seni. Geç sesle daha da beni bulamazsın dedim. Geç sesle dedim çünkü korkardı anam. Oradan sonra sen git dedim, gitti. Oradan kapıya yolcu ettim, bunu açtım, geldim yatağa gittim. Sabahtan derdin neydi? Ne demek istiyorsun? Hiç utanmıyorsun. Hiç mi arlanmıyorsun dedi bana. Ben de dedim ki hiç arlanmıyorum, utanmıyorum dedim. Nüfusumun ondan vereceğim ben dedim. Ben onu istiyorum dedim.
Tabii o zaman da şey var, birisi görür görür laf eder.
Gece kim görecek oradan sonra evden ahura gidiyorum.
Köyde öyle şeyler var ya mesela, birisi laf
Köy zaten
Oldu.
eder diye.
köy öğrenmişti zaten oğlum.
Hep biliyordu.
Köylü biliyordu yani.
Hep biliyordu köylü.
Köylü biliyordu zaten.
Bir tek babam mı bilmiyordu?
Ne?
Bir tek babam mı bilmiyordu?
Babası da biliyordu da o da <laughs> şey, Şuzi kaynım vardı bir gün samanlığa gittik biz bundan samanlıkta yok.
Ne diyordunuz samanlıkta?
Samanlıkta değil, samanlık seyran olur derler ya.
Oturuyoruz.
<laughs> İki gönül bir olur. Samanlık seyran olur derler.
Oturuyorduk.
Biz samanlıkta böyle sarıldık, oturuyorduk. Bir de kapı açıldı gece yarısı.
Rüyasında dayı.
Elinde baltayı almış, rüyasında görmüş ki böyle böyle dedi.
Yok. Rüyasında hırkız giriyor samanlığa. Oymuş rüyasında. O da samanlıktayız biz ikimiz de.
O da geldi kapıyı açtı, ışığı yaktıydı.
Baltayı almış, ağır şey etmeyeymiş, baltayı vuracakmış.
Ben oradan samanlığın penceresi vardı, oradan atladım gittim, bu orada kaldı.
Daha bana bir şey diyemez o.
İyi ki sana bir şey yapmamış. <laughs>
Yok, bana bir şey diyemez.
İşlerimiz, maceralarımız çok oldu ya. 5 sene, sırf bak 5 sene,
Hikaye anlat, hikaye. 5 sene dile kolay.
70 senenin ne?
iki de askerlik, iki de askerlik 7 sene.
70 seneyi zaten bir videoyu anlat anlat sığdıramayız. O kadar hikaye yaşanmışlık.
Çok.
O zaman bir sonraki videoya saklayalım devamını.
Tamam.
<laughs>